Hepinize merhaba. Bugün Türkiye Vücut Geliştirme Üçüncüsü Fikret Becan'la birlikteyiz. Sizler için kendisiyle özel bir röportaj hazırladık.
Merhaba hocam.
Merhaba.
Merhaba. Hocam, öncelikle sizi biraz daha yakından tanıyabilir miyiz? Spor geçmişinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Şöyle başlayacağım. 96 yılında herkes gibi zayıflık şikayetiyle bu işe başladım. Yarışmacı düzeyde olacağım aklıma bile gelmemişti. Bir sene içinde vücudum şekillenmeye başlayınca bu bodybuilding sporunu yapanlar bilir. Ve 96 yılında şöyle bir ortam vardı. Şimdiki spor salonu ortamı gibi değil. Herkes ağırlık çalışmaya çok düşkündü. En yüksek ağırlıkları yapalım. Bir mahalle şeyi vardı. Bütün arkadaşlıklar vardı salonlarda. Bu arkadaşlıklarla birlikte yarışmacılar da çok vardı salonda. Belki sporu yapan sayısı azdı fakat daha çok yarışmacı, müsabık sayısı çok fazlaydı. Çünkü merkezler atıyorum biz Küçük Yalı'dan yetişmeyiz. Küçük Yalı'da bir tane varsa ta Kartal'da, Pendik'te az merkezler olduğu için herkes müsabık sporcular ve bu işi yarı müsabık zevk için yapan herkes kaynaşma şansı vardı. Biz de tabii ki gittiğimizde yarışmacı abilerimiz, büyüklerimiz vardı. Alpay Selvi hocam vardı. Onun sevdirmesi sayesinde teşvikiyle yarışmacı olmaya karar verdim. Tabii yarışmacı olmaya karar verdiğimde yarışmadan çok uzaktı vücudum. Çünkü çok zayıf bir çocuktum ama bu bir heves ve tutku işi ve spora başladığın yıl karar vereceğim bir iş. Şimdi görüyorum ki 5-6 sene bu işi ortalama yapıp yarışma kararı alınıyor. Bence çok zayıf bu veya çok yağlı, bu spora yatkınlığı olmadan da karar verilebilir. Önemli olan önce karar vermek ve yıllık bir planlama yapmak. Şimdi bizdeki dezavantaj kısa vadeli planlarda bu işi yapmaya çalışıyoruz. Yani amiyane tabirle plaj için. Ya plaj için bile yapılacak hazırlık bence 7 ay 8 ay olmalı. Bu da minimum. Yani başarıya götürmesi için. Sonunda sporu bırakmasıyla sona eriyor. Ben de bunun acısını şöyle çektim. 96'dan 97'ye kadar bir gelişim kaydettim. Tabii ki beslenme planlamamızı yapacak kadar bilmiyorduk bu işi. Yavaş yavaş öğreniyorduk. 97-98'de karar verdim. Baktım beni anti motive etti bu iş. Çünkü olmuyordu. Arkadaşlarım benden daha ileride gidiyordu. Sonra şey dedim, yani demek ki benden yarışmacı olmayacak. Normal bir sporuma devam edeyim dedim ve Yine bir planlama yaptım ve hocam da söylemiştir bunu. Kendi başıma ondan öğrendiklerim ve etraftan öğrendiklerimi iyi sentezlediğimi düşünüyorum. Bir, bir buçuk senede inanılmaz gelişme kaydettim. Çünkü yarışma stresi denen, işte podyuma çıkma stresi denen şeyden kurtulmuştum. Artık zevk için yapıyordum. Ya bunun zevkimiz olduğunu da unutmamamız gerektiğini anladım. Sonra yarışma düzeyine geldikten sonra tabii ki işte askerlik sürecimiz oldu. İşte biraz aralar vermek zorunda olduk. Ama tabii hedefimden hiç vazgeçmedim. Gençler seviyesinde hiç yarışma yapamadım. Fırsat olmadı. Çünkü askerliğimi işte 20 yaşlarında yapıp zamanında tamamladığımı düşünüyorum. Dönüşte tekrar bir çalışma başladı. Tabii 1,5 sene bir aram olduğu için bu bizim sporumuzda ne yazık ki 1,5 sene çok büyük bir ara. Bir sene tekrar eski formuma yakalamam sürdü. Ve de benim için geciktiğini düşündüğüm ilk yarışmamda zaten 2008 senesinde yaptım. Onun dışında 2016'ya kadar bu sporu pekiştirdik ve yarışma hayatıma da şu anda 37 yaşındayım. Allah sağlık verirse 50-55 yaşıma kadar da devam etmek istiyorum.
Teşekkür ederiz. Bir de son Türkiye Şampiyonası'nda klasik vücut geliştirme kategorisinde Türkiye üçüncüsü olma başarısını gösterdiniz. Özellikle tabii bizler sizi yakından tanıyoruz ama tanımayan izleyiciler için form seviyeniz çok çok üst düzeyde. Bu form düzeyini yakalamak ve korumak için neler yaptınız? Beslenme planınız, antrenman planınız, yaşam stiliniz nasıldı?
Şimdi antrenman konusunda şöyle tabii insanlar karşıdan bakarken kafa karıştırıcı bir branş vücut geliştirme. Çünkü dışarıdan insanlar diyor ki ağırlık mı yapmalıyım, çok tekrar mı yapmalıyım, nasıl gelişebilirim formülünü arıyor. Yani bence Türkiye'de tersten ilerliyor antrenman programları. Prensipler, biz önce kuvvet antrenmanlarıyla devam ediyoruz. Aslında önce dayanıklılık antrenmanı sonra kuvvet antrenmanı olması gerekiyor. Bağlarımızın, her şeyimizin buna hazır olması lazım. Vücudumuzun hazır olması lazım. Ne yazık ki bizdeki mantık şöyle: 4-8 ağırlığı yapalım, en yükseğe çıkalım ve bunun bir sonu var. O sizi bir yere kadar geliştirecektir. Geliştirmeyecek değil ama orada takılacaktır. Benim benimsediğim yöntem ise yani neredeyse 1975 yılında bulunmuş Mike Mentzer'in benimsediği yüksek yoğunluklu programları seviyorum. Yüksek tekrarları seviyorum. Ve de tabii şunu unutmuyoruz. Antrenman sistemi ne olursa olsun çok iyi beslenme. Hani amiyane tabirle %70 falan derler. Yani iyi antrenman yaptığımızı düşünürsek %100 gibi bir şey aslında.
Bizim söylemimizle paralel görüyorsunuz.
Evet.
Fikret Hocam'la paralel.
Yani yüzdesi yok, yani %100. Yani Şimdi bodybuilding yapıyorsak yani şeker alımımız çok düşük olmalı yani. Basit şeker alışkanlığı. Aslında bunu ilkokul 5 kitaplarında bile yazar. %8 işte basit şeker kullanmalıyız ama biz daha alt düzeyde kitapları okumadan en üst düzeyi okuduğumuz için hiçbir şey anlamıyoruz bence. Çünkü çok şimdi 3 aylık bir fitness geçmişi olan akademik kitap okumaya başlıyor. Bizdeki yanlış bu. Önce işte basit kilo başına almamız gereken protein belli, karbonhidrat belli ve bunlar çok araştırmak istiyorsanız ilkokul 5 fen bilimleri kitabında yazıyor. Hiç de çok böyle leveli yükseltip bir kitap okumamıza gerek yok. Önce temel şeyleri yapmamız gerekiyor. Bir de yani tabii hoca seçerken de şöyle yanlışlar yapıyoruz. Çok insandan bilgi öğrenmek istiyoruz. Hocalığına inandığınız tek insanla yola devam edilmesi gerekiyor. Bizdeki hata şu, tabii ki o inandığınız kişide de minimize iyi bir antrenörse minimize hatalar olacak. Ama tek kişinin hatasıyla devam edeceksiniz. Tabii ki şu, benim önerim hani yarışmacı düzeyine çıkarmak istiyorsanız bu sporu, tabii birkaç yarışma yaptıktan sonra artık kendi doğrularını bulmanız gerekiyor. Benim yarışma hayatımda yaptığım hatalardan biri de budur. Sadece en son yarışımda işte Avrupa Şampiyonu Görkem Gürsoy hocama emanet ettim kendimi. Bundan da çok mutluyum. Çok başarılı. Onun için ilk derecemi de Türkiye üçüncülüğünü yaptım. Onun dışında birçok kişiye kendim de soruyordum. Kafa karışıklığıyla sona eriyordu. Yanlışıyla doğrusuyla sonuna kadar Görkem hocamla gittim ve doğru bir sonuç aldığımızda kupa ve madalyayla süsledik. Ona da buradan teşekkür ederim.
Peki çok tartışılan bir konu. Bu kadar iyi bir form düzeyiniz var. Kardiyoya bakış açınız nasıl?
Kardiyo bakış açım aslında yıllarca kardiyo yapılmamalı olduğunu düşündüm. Kas kaybettireceğini düşündüm. Ne yazık ki eskiden bir kaynak olmadığı için hocalarımız ve biz işte kardiyo kas küçültür falan. Hala da böyle şeyler var. Kardiyo temposuna düşük tempolu olmakla beraber kardiyo 2 saatlere kadar yapılabilir. Ama tabii bu kas kütlenizin iyi olması gerektiği ve iyi beslenmeniz gerektiği ve kardiyoda birçok sistem var. Benim kullandığım sistem antrenmandan sonra hafif tempoyla 45 dakika 1 saat yürüyüş, bisiklet, yani ne hoşunuza gidiyorsa çok da şey değil yani doğru nabzı yakaladığınız her şeyi yapabilirsiniz. Yani kardiyo tam tersi kaslara yeterli oksijeni sağlamak için mutlaka ve kalp sağlığı için mutlaka yapılmalıdır. Küçülttüğü de bir şehir efsanesinden <laughs> ibarettir. Kasları kesinlikle küçültmez. Tam tersi büyümesine yardımcı olur doğru beslenmeyle birlikte ama. Yani harcadığınız kadar beslenebiliyorsanız, kaliteyi arttırabiliyorsanız büyüyebilirsiniz. O bir şehir efsanesinden ibaret. Kardiyo yapılmalıdır.
Hocam peki Şimdi bize birçok soru geliyor. Özellikle böyle zayıf olarak spora başlayan ektomorf vücutlu arkadaşlardan biz nasıl kilo alabiliriz? Nasıl hacim kazanabiliriz? Çok fazla bu yönde soru geliyor. Sizin vücut tipiniz de ona uygun. Ne önerirsiniz bu tarz arkadaşlara?
Şimdi ektomorf yapıda düşük karbonhidratlar ne yazık ki olmuyor. Yani yüksek karbonhidrat almalıyız ama tabii şunu da unutmamak lazım. Spor hocalarının bir beslenme uzmanı olmadığını bir kere anlamamız gerekiyor. Biz sadece birikimlerimizi, beslenmede bildiklerimizi aktarıyoruz. Bence bu kadar mesela bir sene içerisinde aldığımız kilo 1-2'de kaldıysa bunda bir beslenme hatası ve antrenman hatası vardır. Kilo alamıyorum diye bir şey imkansız, söz konusu değildir. Bence hani alınabiliyorsa bir uzman desteği, beslenme uzmanından bir destek alınmalıdır. Çünkü bazal metabolizma hızlı olabilir, tiroid hızlı, ya o kadar çok neden olabilir ki bir hipotiroid yaşarsınız, yıllarca kilo alamayabilirsiniz. Ufacık bir doktor dokunuşuyla acayip kaslar inşa edebilirsiniz. Bunda da şunu söyleyeyim. Vücut geliştirmede hep soruluyor. Hangi kas grubu daha uygundur falan. Yani bu şöyle bir şey var. Her vücut yapısının büyük şampiyonları vardır. Her vücut yapısının. Dönem dönem yarışları sürklese etmiş insanlar vardır. Bodybuilding tam anlamıyla yetenek değil, biraz zeka işidir. Hani yetenek yetmez. Kas yeteneği bir yere kadar. Yani iki tane yetenekli ve yeteneksizin arasındaki fark bence 2-3 yıl kadardır. Ondan sonra aynı düzeye geldikten sonra o fark sıfır olur. Onun için hani kilo almak bu işin en basit, yani kilo alamıyorum cümlesi yanlıştan ibarettir. Kilo alınır. Yani ben bir gün yarışma için diyet yapacağım hiç aklıma gelmezdi. Kilo almak için tatlı yerdik. Çok büyük yanlıştır. Şeker sokardık vücudumuza, baklavalar. Hatta tabii isim vermeyeceğim ama şeker içmemiz bile önerilmişti. 400 gram şeker içtiğimi, toz şeker içtiğimi düşünüyorum. Yine kilo almamakla sona erdi. İnsülinimizde oynadık sadece. Tabii bilmiyorduk. Kim ne dese onu yapıyorduk. Ama kilo almanın şeyi şu. Yine kaliteli besinlerle doldurmamız lazım. Bunu kişi kendi de bulabilir zamanla. Yani şöyle, şimdi ben birine program yazarken sıfır hatayla yazmaya çalışıyorum ama kendim beslenme hatası yaparken biliyorum nasıl düzenleyeceğimi hayatımı. 2 gün hata yaptıysam onun bedelini ödeyeceğim günü hesaplayabiliyorum artık yani. Çünkü şöyle 12 ay yani dört dörtlük beslenen bir vücutçu olduğunu düşünmüyorum. Bu hileler, beslenme hataları bizde hile olarak avantaja dönüştürülebilir.
Tabii yıllarca gelen bir tecrübeyle de
Tabii bir de kas kütlesi ve yoğunluğuyla da alakalı bir durumdur. Onun için hani birisine emanet etmek doğrudur ama işte birkaç yıl ya da 2-3 yıl sonra kendi beslenme doğrunuzu bulmanız gerekiyor.
Peki son olarak yine merak edilen bir soru. Yeni başlayan arkadaşlarımıza kısaca önerilerde bulundunuz. Bir de hepsinin merak ettiği bir konu, besin takviyeleri hakkında neler düşünüyorsunuz? Yeni başlayan arkadaşlar iyi antrenman yapmalı dedik, iyi beslenmeli dedik. Besin takviyelerini mesela kullanmalılar mı? Kullanacaklarsa nasıl kullanmalılar? Onun hakkında da bir kısaca.
Ya zaten soru içinde saklı besin takviyesi. Yani ne bu bizim kırmızı et, beyaz et, yumurta, yani aldığımız hiçbir protein yerine geçmeyeceğini zaten söylüyor. Besin takviyesi. Bu şu sadece şu, yani kaliteli bir kas inşa etmek istiyorsak yüksek proteinlere çıkmamız lazım. Bunun hepsini besinle yaparsak yağlanma söz konusu olacaktır. Bunların sadece bütün ana temel özelliğidir bu. Kana hızlı karışıp ve sindiriminin kolay olmasıdır. Bu sindirim kolaylığı bize şöyle bir şey sağlayacaktır. Antrenman bittikten sonra bir shake yapıp içtiğimizde hem plasebo olarak, bakın bu beyin de çok önemlidir. Protein aldığımızı hissedeceğiz. Tabii ki içindeki amino asitler öğüne kadar bizi korumayı sağlayacaktır. Bunlar koruyucudur. Kesinlikle beslenme yerine geçmeyecektir. Ek gıda iyi bir beslenmeyle sonuç verecek şeydir. Ve spor salonuna başladıktan bir gün sonra bile size uygun bir ürün vardır. Protein tozu kullanabilirsiniz. Şöyle bir şey var. Sert antrenman yapmaya başladıktan sonra kullanayım. İşte şöyle yapınca kullanayım. Öyle bir şey yok. Bu çok mucize de değildir. Öcü de değildir. Ha yani şöyle %100 kullanmalıyım, mutlaka kullanmalıyım diye bir şey de yoktur. Sadece bu işin bence hani profesyonel arenaya taşımak veya ciddi bir vücut yapmak istiyorsanız işte kullanılabilecek amino asitler, şeyler, işte kas kalitesini arttırmak için yapılabilecek şeyler var. Ama benim 5 yarışmamın içinde supplementsiz yarışlarım da var. Bu yarışımda çok kullanıyorum. Ama yani çok kullanıyorum derken bunun bir hesabı, matematiği var. Yine yardım almalısınız. Çünkü şöyle bir şey görüyorum. Katalogdan ürün seçilmez. Orada okursanız hepsi gerekli gibi olur. 10 parça ürün alırsınız. Normaldeki beslenme düzeninize uydurulabilecek bir şey. Yine uzmandan şey alacaksınız. Ya işte BCAA mı kullanacaksınız, amino asit mi kullanacaksınız? Bu yardımı almalısınız. Fazla proteinin çok büyük ürenizi yükseltecektir. Ve de toksit etki yapacaktır. Gelişiminizi de engelleyecektir. Onun için yine matematik işidir. Beslenmenize uyarlayabilecek bir uzman nezaretinde kullanın. Yani bunu bu tip marketlerde bile artık danışmanlığını veriyorlar. Veya hocanızdan yardım alabilirsiniz. Yani bunda %50-50'yim. Mutlaka kullanmak zorunda değilsiniz doğru bir beslenmeniz varsa. Ama Kendi şahsi fikrimi şey yapayım. Maddiyat dışında bence kullanılmalı. Çünkü sporcular hayatını sporla geçiriyor. Beslenmede %100 başarı yakalama şansımız var. Ama hani beslenmenin yerine geçmese de kötü beslenme olarak düşünürsek hani arada işte öğün atladığımızda bir protein bar bilmem ne, bunları dışarıda mutlaka yapmamız gerekiyor.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim ilgi gösterdiğiniz için.
Bir profesyonelin gözünden bu sporu kısaca değerlendirmeye çalıştık. Fikret Hoca da bizle aynı şeyleri söylüyor. Ve her zaman dediğimiz gibi temiz beslenin ve iyi antrenman yapın.
Ve tabii ki 5. set takip etmeyi unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar.